Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
26 Ağustos 2024 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Solingen'de düzenlenen bıçaklı saldırının ardından Almanya'da terör alarmı verildi. 3 kişinin öldüğü, 8 kişinin yaralandığı saldırının faili Suriye vatandaşı teslim oldu. Çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Terör örgütü IŞİD üyesi olmak, cinayet ve yaralamayla suçlandı. Saldırıyı Filistin'deki Müslümanların intikamını almak için yaptığını söyledi ama sıradan insanların Filistin'le ne alakası var? Tüm dünya bir araya gelseydi göçmenlere, mültecilere, Müslümanlara bu kadar zarar veremezdi. Almanya ayağa kalktı. Emin olun aşırı partinin yöneticileri bu saldırıyı duyunca sevinmiştir çünkü oyları artacak. 26 yaşında sığınma başvurusu reddedilmiş, buna rağmen sınır dışı edilmemiş, Bulgaristan üstünden giriş yaptığı için oraya gönderme kararı alınmış, ancak kaçak kalmış, gitmemiş ve sonra özel koruma statüsü vermişler. Savaştan kaçmışsın. Bu insanlar, bu ülke sana kucak açmış, kalacak yer, ekmek, harçlık vermiş. Sen burada sokakta sıradan insanları öldürüyorsun. Ya cehalet ya da Filistin lehine dönmeye başlayan atmosferi bir günde tersine çevirmek için kasten yaptırılan bir şey, bilemiyorum. Bu alçak saldırıyı kınıyorum. Başbakan Scholz çok sert tepki gösterdi. Saldırı bölgesini ziyaret etti. Bu hepimize yönelik bir terörizmdi. Sineye çekmeyeceğiz, kabul etmeyeceğiz. Silah yasası sertleşecek ve Almanya'da kalma izni olmayanlar daha kararlı sınır dışı edilecekler dedi. Öfkesinin barışçıl birlikte yaşamı tehdit eden İslamcılara yönelik olduğunu söyledi. Radikal İslamcı ifadesi kullanırdı. İlk kez İslamcı ifadesini duydum. İkisi de çok yanlış ama işte bir terörist gidiyor, sokakta birilerini öldürüyor. Sonra hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Cumhurbaşkanı Steinmeier genelde bu tip konulara pek karışmaz. Bu sefer o da topa girdi ve güvenlik birimlerine daha fazla yetki verilmesini istedi. Polis devletinin taşları da böyle böyle korkuyla döşeniyor. Kuzey Ren-Vestfalya İçişleri Bakanı Reul aynı şekilde güvenlik güçlerine daha fazla yetki istedi. İslamcı terör tehdidi herkesin malumu dedi. Anayasayı Koruma Teşkilatı'na ve polise yeterince destek verilmiyor diye konuştu. Ama istihbarat bence çok iyi çalışıyor. Böyle bir saldırıyı engellemeniz imkansız. Birisi çıkıyor evinden, IŞİD adına bir cinayet işliyor. Bağlantısı olsa işlemeden önlerler. Ama evinde oturup bilgisayar başında radikalleşen kişiler tek tek maalesef tespit edilemiyor. CDU lideri Merz aşırı bir tepki gösterdi beklendiği gibi. Artık yeter, sorun bıçaklarda değil insanlarda. Vakaların çoğunda mülteciler ve suçların çoğunda da İslamcı arka plan var dedi. Suriye ve Afganistan'da mülteci kabul edilmemesini istedi. Ama hükümet bunun anayasal açıdan mümkün olmadığını düşünüyor.
CSU lideri Markus Söder de aynı şekilde sınır dışıların hızlandırılmasını önerdi. Hükümeti somut adımlar atmamakla suçladı. Yeşiller Partisi'ne bir parantez açarak onlar yüzünden sınır dışı yapamıyoruz. CDU onlarla ortaklık yapsa bile biz yapmayacağız dedi. Ayrıca konuyla ilgisi olmamasına rağmen zorunlu askerlik uygulamasına da geri dönülmesini, bunun kaçınılmaz olduğunu savundu. Savunma Bakanlığı'na da daha fazla para verilmesini istedi. Yani bu sürecin sonunda kazanan yine silah kartelleri, silah üreticileri olacak. Saksonya ve Thüringen eyaletlerinde pazar günü seçimler var. Son anketlere göre Saksonya'da AfD %32 ile birinci, CDU %30 ile ikinci, Sahra Wagenknecht onları izliyor. Koalisyonu oluşturan SPD, Yeşiller ve FDP'nin oylarının toplamı bile aşırı sağcılara yetişemiyor. Thüringen'de AfD %30 ile açık ara birinci, ikinci sıra için %21 ve 20 ile CDU ile Wagenknecht çekişiyor. Koalisyon hükümeti kiliselere verilen devlet yardımını kesecek. FAZ'in haberine göre yardımlar 600 milyon avro azaltılacak. Son 20 yılda kiliselerin üye sayısı 1/4 azalmıştı zaten. Ancak 40 milyon üyeleri hala var. SPD seçim öncesi son bir hamle yaptı. Asgari ücretin 15 avroya çıkarılması gerektiğini açıkladı. Olaf Scholz 12,41 olan asgari ücretin önce 14 sonra 15 olmasını önerdi. Emeklilik yaşı da artmayacak dedi. Sadece yapılacakların değil, yapılmayacakların da vaat edildiği bir dönem yaşıyoruz. Tabii bu önerilere hemen CDU, FDP ve işveren dernekleri tepki gösterdi. Ağustos ayında sıcaklık rekoru kırılacak. Yetkililer orman yangını riskine karşı uyarıda bulundular. Bu perşembe günü büyük ihtimalle 35 dereceyle yazın en sıcak günü yaşanacak. Cuma serinleyecek, hatta yağmur bekleniyor. Hafta sonu ortalama 25 derece olacak. İzin sezonunda Türkiye'ye şu ana kadar 3 milyon 814 bin gurbetçi giriş çıkış yaptı. Edirne valisi bekleme sürelerinde azalma söz konusu dedi. Alınan tedbirleri övdü. 10 saat bekleme süresine geçen seneye göre azaldı diyemeyiz. 12 olan peron sayısı 24'e çıktı. Yıllarca 12 peron vardı, daha çok bekleniyordu. Demek 24'e çıkarılabiliyormuş. O zaman 54'e de çıkarılabilir. Yunanistan ve Bulgaristan'ı zorlayıp sıkıştırıp aynı önlemleri o kapılarda da aldırmak lazım. Gerekirse parasını verelim, peronları biz inşa edelim ama her sene vatandaşımız saatlerce beklemesin. Bir yerde sorun varsa ancak kabul ederseniz çözebilirsiniz. Görmezden gelirseniz asla çözemezsiniz. Bir gurbetçimiz de maalesef dönüş yolunda Sırbistan'da kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti. Henüz 57 yaşındaydı. Allah rahmet eylesin.
İzlanda'da TikTok'ta viral olan salatalık videoları yüzünden salatalık sıkıntısı başladı. Çiftçiler talebi karşılayamıyor. Merak etmeyin, bir haftaya başka bir trend çıkar. Telegram mesajlaşma uygulamasının kurucusu da Paris'te gözaltına alındı. Uygulamanın suç amaçlı kullanımını engellememekle suçlanıyor. Hollanda'da sığınmacılara karşı yeni bir yasa çıkarılacak ama anayasaya ve Avrupa Birliği mevzuatlarına uygun mu değil mi o tartışılıyor. Hollanda kapasitemiz tamamen doldu, bizde hiç yer kalmadı diyerek yeni sığınmacı almak istemiyor. Belçika'da yine silahlı çatışma yaşandı. Bir ölü bir yaralı var. Bu sefer uyuşturucu çeteleri değil, komşular arasında çıkan bir tartışmadan kaynaklandığı açıklandı. Herkesin belinde silah olursa herkes gider birbirini vurur. Fransızca konuşulan bölgelerde de okullar bugün açıldı. İlköğretimde cep telefonu kullanmak tamamen yasaklandı. İngiltere'de ise seçimleri kazanan Sosyalist Partili Başbakan Starmer enkaz devraldık, hızlı çözüm bulmak bu yüzden mümkün değil açıklamasını yaptı. Eski hükümeti yerden yere vurdu. İktidarı kaybeden Sağ Parti ise hükümeti vergi artışlarına zemin hazırlamakla suçladı. Evet, haberler bunlardı ve bugün iki önemli tarihi olayın yıl dönümü. 1071 yılında Malazgirt Meydan Savaşı'nda Bizans ordusu bugün bozguna uğradı. Bu savaştan 851 yıl sonra yine bugün Kurtuluş Savaşı'nda büyük taarruz başladı. Atatürk çok meraklıydı tarihe, denk gelmeleri tesadüf değildir. İngilizler Sakarya Savaşı sonrası mutsuzdu. Yunan ordusunda huzursuzluk vardı. İngiliz Mareşali Townshend bu ortamda Anadolu'ya geldi, mevzileri gezdi ve Yunan mevzilerini çok beğendi. Bunlar geçilemez dedi. Ama o esnada Türk milleti varını yoğunu ortaya koyup Sovyetlerin de desteğiyle orduyu bir senede az çok işgalcilerle denk hale getirmişti. Kemal Paşa tek seferde kesin sonuç istiyordu çünkü ordu da millet de yorgundu. Son kurşunumuzdu. Taarruz sabahı hava sisliydi. Türk kuvvetlerinin hareketi hiç fark edilmedi ama sis bir türlü dağılmadı. Moraller bozuldu. Top ateşi olmazsa plan işlemezdi. Ve sabaha karşı birdenbire sis dağıldı. Gökyüzü aydınlandı. Artık Yunan kuvvetleri açık hedefti. Bir vuruşla ikiye bölündü ve cephe gerisine sarkan süvarilerle Yunan ordusu kuşatıldı. Mustafa Kemal'in planı tutmuştu. Zafer kazanıldı. Türk ordusu sadece 14 gün sonra İzmir'e girdi. Plana göre süvari kolordusunun işgal kuvvetlerinin cephe gerisine sarkması gerekiyordu. Tokuşlar köyünden bir vatansever Haydar Ağa karargaha geldi. Ahır dağları geçitlerini gündüz tutuyorlar ama gece nasılsa geçemezler diye bırakıp gidiyorlar diye haber verdi. Kolordu komutanı Fahrettin Paşa keşfe çıktı ve Haydar Ağa çok kritik bir şey söylemişti. Süvariler gece sessizce o geçitlerden cephe gerisine sarktılar. Fahrettin Paşa Haydar Ağa'nın bu iyiliğini hiç unutmadı ve zaferden sonra da yıllarca köyündeki evine gidip onu ziyaret etti.
Yüz binlerce vatansever, Nazım'ın Kuvayi Milliye Destanı'nda anlattığı Kartallı Kazım gibi karşılıksız savaştı. Sonra köyündeki hayatına geri döndü. Dövüştü pir aşkına, yaralandı birkaç kere vesaire. Ve kavga bittiği zaman ne çiftlik sahibi oldu ne apartman. Kavgadan önce Kartal'da bahçıvandı, kavgadan sonra Kartal'da bahçıvan. Hoşçakalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.